Japonca yazma serimizin yirminci dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki derste sizlerle birlikte hiragana karakterlerinin hepsini bitirmiştik. Bu derste sizlerle birlikte hiragana kullanarak bazı örnek Japonca cümleler yazacağız. Yani yazma alıştırmaları yapacağız. Sizlerden sorular geliyor. Nasıl öğrenelim, nasıl çalışalım tarzında, özellikle yazma konusunda. Yani seyrederek öğrenme diye bir kavramın olmadığından emin olabiliriz. Çünkü sadece seyrederek bir şey öğrenilecek olsa muhtemelen Türkiye'nin yarısından fazlası futbolcu olabilirdi veya işte araba yarışı seyrederek araba sürme öğrenilemiyor. Onun için yaparak öğrenmek lazım. Bu öğrenme konusundaki en önemli kavramlardan bir tanesi yaparak öğrenme. Bu bağlamda Japonca'daki benim de en sevdiğim sözlerden bir tanesi olan yapmaz isen bilmezsin sözünü yazarak başlayalım. Japoncası yaranai to wakaranai. Şimdi bunu yazalım birlikte. Yaranai to wakaranai. Yaranai to wakaranai. Yaranai demek yarimas kelimesinden, fiilinden geliyor. Ee, yapmak fiilinin olumsuzu, yani yapmamak diye birebir çevirirsek yapmamak demek. E, to bağlacı aslında bir V bağlacıdır. Yani e, ben ve sen demek istersem watashi to anata tarzında, ama burada sebep sonuç bildiren şekilde kullanılmış. Yani ise şeklinde. Wakaranai de wakarimasın olumsuzu. Yani bilmemek veya anlamamak demek veya anlamamak tarzında. Tabi anlam olarak çevirirsek yapmaz isen anlamazsın diye çevirmek lazım.
Bunun İngilizce'deki karşılığı da learning by doing. Yaparak öğrenmek. Ee, Almanca'dakini sorarsanız yine Almanlar da learning by doing ifadesini e, kullanmaktadırlar. Yani yaparak öğrenmemiz lazım. Hiragana, kanji, Japonca her ne öğreneceksek. Bunun dışında ippo ippo öğrenmemiz lazım. Bunu da yazalım birlikte. Ippo bir adım demek. Ippo ippo dediğimiz zaman adım adım öğrenmek tarzında. Yani İngilizce'deki step by step ifadesinin Japonca'daki karşılığı. Ippo ippo. Yani adım adım öğrenmemiz lazım. Ayrıca yukkuri yukkuri öğrenmemiz lazım. Yukkuri yukkuri. Yukkuri yavaş demek. Yukkuri yukkuri yavaş yavaş öğrenmek lazım. Şimdi basit bir cümle yapalım. Bir soru cümlesi. Bu nedir diye soralım. Kore wa nan des ka. Bu bir soru cümlesi ama Japonca'da e, soru işareti olmadığı için nokta koyuyoruz. Noktayı da böyle bir çember şeklinde yapıyoruz. Yani şu şekilde koymuyoruz. Soru olduğunu cümlenin gelişinden anlayabiliyoruz. Parçalara ayırarak bakalım ne demek oluyor. Kore dediğimiz şey bu demek. Kore wa der isek konuyu bu şey olarak belirlemiş oluyoruz. Yani bu konu ilgeci oluyor. Nan dediğimiz şey ne demek. Des ise Türkçedeki dir. K ise soru yapan ama her türlü soruda kullanılması gereken e, soru ilgeci. Yani bizdeki mı mi gibi ama her türlü sorunun arkasında mutlaka e, K'yı koymamız gerekiyor.
Bunun bir istisnası var. Örneğin bir şeyden bahsedip bundan sonra wa deyip ucu açık bir cümle kurduğumuzda bu da bir soru olarak algılanıyor. Yani konnichiwa der gibi bu bir çeşit sorunun yarım kalmış hali gibi. Yani yarım kalmış cümlede soru olarak algılanıp cevap verilebiliyor. Ama standart haliyle soru cümlesinin arkasında her zaman K ilgecinin gelmesi lazım. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir konu daha var. Buradaki konu ilgeci dediğimiz şey va olarak okunuyor ama bu aslında hiragana'da biz bunu h sesi olarak gördük. Yani cümlenin gelişinden bunun bir konu belirten ilgeç olduğunu anladığımız zaman bunu va diye okumamız lazım. Bu cümlenin normal yazılışı Japonca'da kore wa nan kelimesinin ayrı bir kanji karakteri var. Yani standart Japonca'da bu şekilde yazılıyor. Nan desu ka. Bu benim kitabımdır diye cevap verelim şimdi. Kore wa watashi no hon desu. Burada dikkat ederseniz hiragana'daki asıl wa sesi şu şekilde yazılıyor. Ama bu da bir cümle elemanı, bir ilgeç olduğu için wa diye okunuyor. Yani kore wa bu şey, watashi ben demek, no Türkçedeki nın nineki gibi ama burada tabii benim oluyor. Hon dediğimiz şey kitaptır. Deste dır direki. Yani bu benim kitabımdır şeklinde cevap vermiş oluyoruz. Buradaki önceki derslerde yine hon ve watashi kanjilerini de görmüştük. Bunları yazacak olursak standart Japonca'da şu şekilde yazılır. Kore wa Watashi no hon desu şeklinde. Çocuklar, gençler için kitaplarda ve ders kitaplarında okunuşlar şurada hiragana ile kanji'nin üstüne yazılır. Yani şuraya da nan diye okunuşlar genelde üstte küçük bir şekilde yazılmaktadır. Burada dikkatimizi çekmesi gereken bir konuda kelimeler arasında Japonca'da boşluk olmaması. Dikkat ederseniz direkt her şey birbiriyle bitişik olarak yazılıyor. E, bu açıdan da Japonca olan her şeyi hiragana ile yazabiliriz. Fakat anlam kargaşası olmaması açısından kanjileri gördüğümüz zaman e, hem eş sesli olan kelimeleri birbirinden ayırmak anlamında hem de cümledeki kelimeleri birbirinden ayırt edebilmek için e, tabii ki kanji ile yazıyor olmanın e, ciddi bir avantajı oluyor. Bir cümle daha yazalım. Bunu şöyle, şu ana kadar yazdıklarımız yine soldan sağa doğru yazıp ikinci satır aşağı doğru gidiliyor. Yani bizim yazdığımız gibi. E, fakat geleneksel Japonca'da sağdan başlayıp yukarıdan aşağı doğru yazılır ve satırlar da sağdan sola doğru gider. E, kitaplar da bizdekine göre tersten başlar. Arapçadaki gibi e, kitaplar basılır. E, son cümlemizi de standart Japonca yazım şekliyle yapalım. Yani yukarıdan aşağı. Burada da diyoruz ki Tanaka. Tanaka bir isim. Tanaka-san wa. Tanaka-san üniversiteye gider diyelim. Tanaka-san wa daigaku. Daigaku e ikimasu şeklinde.
Burada Tanaka dediğimiz bir isim san, bay, bayan şeklinde bir saygı ifadesi oluyor. Burada yine wa konu ilgecini görüyoruz. E, Daigaku büyük öğrenme, yani üniversite. E, burada aslında Hiragana'da H olarak öğrendiğimiz karakter var. Şu karakterden bahsediyorum. Bu ama dil bilgisi eki olarak kullanıldığında sadece E olarak okunuyor. Ve bizdeki mesela Daigaku üniversite, üniversiteye dediğimiz. Burada tabii bizde araya bir Y sesi geliyor ama burada her zaman E ve yön bildiren ismin E hali oluyor Japonca'daki. Tabii bizde E, A, Y, Y şeklinde dönüşüyor ama Japonca'da her zaman E olarak bulunuyor. Bunun H mi E mi olarak okunduğunu cümlenin gelişinden, yani önceki ismi E haline mi çeviriyor yoksa bir başka bir kelime mi yazılıyor, ona göre anlayıp o şekilde telaffuz etmemiz lazım. İkimas kelimesi de gider anlamında. Buradaki kanjilerin de sanırım hemen hepsini gördük. Ta kanjisi bu işte Toyota, Mazda vesairede gördüğümüz çeltik tarlasının yukarıdan görüntüsü. Niye? Çünkü kare kare olduğu için çeltik tarlaları bu şekilde çiziliyor. Başta ise ta, eğer ikinci karakterse da'ya dönüşüyor genelde. Yani bir derste anlatmıştım sanırım. Yani Toyota'nın asıl Japonca'daki söylenişi Toyota şeklinde. Naka'yı da gördük farklı bir okunuşla. Naka orta demek. Şu şekilde. Bunu nerede gördük? Ee, Çin kelimesini görmüştük hatırlarsanız. Çin kendisine ne diyordu? Orta ülke diyordu. Ama burada Chu diye okunuyordu. Chu Goku olarak okunuyordu. Yani orta ülke diyordu. Burada Naka olarak okunuyor. Yani Tanaka tarla ortası şeklinde bir e, sıklıkla duyulabilecek Japon e, soy ismidir. Tanaka San wa Daigaku büyük öğrenmeydi. Büyük neydi? Böyle ellerini açmış bir insan figürü. Gaku da Bir şeyler öğrenen bir çocuk figürüydü. Daigaku e. Gitmek kanjisini görmemiştik ama sadece bilgi olması amacıyla gösteriyorum. Şu şekilde yazılıyor ve i diye okunuyor. Kimas'ın içindeki kimas sadece şeyle yazılıyor. Hiragana ile yazılmaya devam ediliyor. Kimas. Bu cümleleri siz de defterinize not alıp yazarsanız, tekrar ederseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Bu derslik bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.